Verebilirsin bak.
Tamam. Arkadaşlar şimdi özel hareket tabii abimiz kuşları kuşçuluğu bırakmış, tayini çıkmış. Onun kuşları geldi. Kuşlar da bildiğimiz hayvanlar. Araplar tutmuş bir takım, kirliler var garantili. Bozlar var.
Perçemler.
Yani hep böyle tutmuş özel hareket şeyde, özel harekette bir abinin kuşları. Erkek dişi ayrıymıştı, şimdi kuşları bir araya atınca kızmışlar da. Eşleri var hepsinin. Takım takım kuşlar arkadaşlar. Bu hafta bunları çıkartacağız inşallah. Hep böyle seçmece kuşlar arkadaşlar. Yani hep böyle denenmiş, tutmuş kuşlar.
Araplara da çok güvence verebilirsin.
Evet, Araplar da çok güzel.
Araplar da çok güzel.
Bir takım burada yabancı kuş varmış. Hediye gelmiş onlarda.
Bir takkalı var orada benekli herhalde.
Ayağında boncuk var.
Bir tane de hangisi dedi bilmiyorum.
Evet, benek tak.
O da uzun zaman yani şey değil.
Bir de, evet.
Ha bir de herhalde şu eski yani hani yeni değil o.
O da eski.
Bir de şu gökte var halka. Belki odur.
Yani olabilir.
Diğerleri zaten hep takım. Hepsi, çoğu takım.
Takım takım bozlar bir takım, perçemler bir takım.
Evet arkadaşlar.
Dumanlı kirler.
Dumanlı kirliler bir takım.
Hep yani böyle özenle yıllardır dizilmiş kuşlar.
Yıllarca emek verdik baba bunlara biz.
Yıllarca, evet. Bu kuş.
Tayinimiz çıktığı için mecbur kaldık.
Evet. Evet.
Yoksa verilecek, beslenmeyecek kuşlarımız değil.
Evet. Arkadaşlar hep çok eski kuşlar. Hep seçilmiş yani uçurulmuş, denenmiş, altları denenmiş hayvanlar.
Kirlilerin altından güzel yavru alır.
Evet. Kirliler takım.
Bozlar, duman, boz dumanlar.
Evet.
Özellikle kirlinin erkeğine çok garanti veririm. Araplara garanti veririz.
Tamam abicim. Evet arkadaşlar. Bu hafta bunları çıkartacağız inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.